Bir korsan olarak buraya geliyorsun.
<laughs> Zavallı masum korsan. Tek istedikleri şey huzur içinde ölmek ve yağmalamak.
Hayır, hayır, özgür bireyler olarak yaşamaktı.
Yani toplumdan uzaklaşmak için bir yer seçecek olsaydın aklına burası gelmezdi herhalde.
Bu volkana ulaşmak ne çok zamanımızı aldı.
Sabır, Peter, sabır. O korsanlar buraya nasıl geldiler biliyor musun? İngiltere'den başlayıp Brezilya'ya yelken açtılar ve ardından Atlantik'e dönüp Güney Afrika'ya geçtiler.
Sam.
Ve bunların hepsini de kağıtla, taslaklarla ve yıldızlara bakarak çözdüler.
Hey, eski bir denizciye denizin inceliklerini öğretiyor.
Demek istediğim buraya bayağı kolay geldik.
Öyle mi? Ha, yine de epey bir uzun sürdü.
Ah, şuna bakar mısınız?
Az siktir. Dur, dur!
Oradalar. İşte
Durum nedir?
askeri kıyafetler dolanıyor.
Nadir'in